Hakkındaki son iddiadan sonra Amerikalı Başkan Donald Trump'a ırkçı mısınız gibi sorular daha yüksek sesle sorulur oldu. Amerikalı liderin bazı ülkeler için lağım çukuruna benzer aşağılayıcı bir ifade kullandığı iddialarına tepkiler artıyor. Venezuela Devlet Başkanı Nicolás Maduro, Haiti ve El Salvador'un adları telaffuz edilerek aslında Latin Amerikalıların aşağılandığını söyledi.
Porque para esas expresiones supremacistas,
Maduro, faşist ve ırkçı açıklamalarla bizim değersiz insanlar olduğumuzu ima etmeye çalışıyor.
como la que tuvo ayer el presidente Donald Trump, pueblos no valen nada.
Önce aşağılamalar gelir, sonra tehditler. Ardından da bu tehditleri hayata geçirirler diyerek tepkisini ortaya koydu.
Primero viene la palabra de desprecio, luego vienen las amenazas y luego vienen las acciones.
Haiti hükümeti de sessiz kalmadı. Yapılan resmi açıklamada Trump'ın söylediği iddia edilen ırkçı ve aşağılayıcı sözlerin ülkede derin sarsıntı ve öfke yarattığı belirtildi. Açıklamada ayrıca söz konusu ifadelerin yüksek düzeydeki siyasi otoritede olması gereken bilgelik, erdemlik ve anlayış vasıflarını yansıtmadığını ve kınanması gerektiği yazıldı. İddialarda adı geçen ülkelerden El Salvador'un ise ABD'ye protesto notası verdiği duyuruldu. Açıklamayı devlet başkanı yaptı.
Al gobierno de los Estados Unidos,
Washington'a Salvador halkının değerlerinin altını çizen resmi bir yazı yollayarak 2001'deki terör eylemlerinden sonra Pentagon'un inşasında bizim insanlarımızın çalıştığını hatırlattık.
patriotas, los que trabajaron en la reconstrucción del Pentágono.
Afrika ülkeleri de ortak bir bildiriyle Trump'tan özür beklediklerini duyurdu. Eleştiri oklarını bir kez daha kendine çeken başkansa sert konuştum ama bu dili kullanmadım diyerek hakkındaki suçlamaları reddediyor.